Her ne kadar Balkanlar da olsa burada para biriminin euro olduğunu unutmayın. Harcamanızı ona göre yapın. Çünkü e, biliyorsunuz yani konuşmaya gerek yok zaten. Enflasyonun durumu ortada. Harcamalarınızı burada ona göre yapabilirsiniz. Yani diğer Balkan ülkelerine göre bir tık daha pahalı gelebilir sizlere. Evet, biz şimdi kaleye giriyoruz. Burası iki bin beş yüz yıllık bir kale. Hatta Venedik dönemine ait kiliseler bile var içeride. Gezdiğinizde zaten göreceksiniz. Dar sokakları ve taş evleri var. Ee, burada yemek üzerine yani her şeyi yiyebilirsiniz. Her şey mevcut burada. Fiyat da hatta şöyle göstereyim. Kumpir sekiz ila on bir euro arasında değişiyor fiyatları. Dediğim gibi sokakları dar ama güzel. Ferah bir ortamı var buranın. Geldiğinizde muhakkak Budva Old Town'u ziyaret etmeden dönmeyin.